Kur'an-ı Kerim'e Psikolojik Bakış.
Merhaba sevgili dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün de Kur'an'a Psikolojik Bakış programında sizlerle birlikteyiz. Yusuf Suresini konuşuyorduk ve 93 ayeti, 94 ayeti geride bırakmıştık. Ve bugün inşallah 95. ayetten itibaren inşallah yorumlamaya çalışacağız. Her hafta olduğu gibi bugün de programımızda kıymetli iki konuğum var. İki partnerimiz var diyelim, daha doğru olur. Hemen sağ tarafımda psikiyatrist, doçent doktor Hüseyin Günay hocam bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yakup Bey, merhabalar.
Ve psikolog, yazar İsmail Kılınç, kendileri stüdyomuzda yerlerini aldılar. Yine güzel yorumlarıyla kendilerinden istifade edeceğiz inşallah. Hocam hoş geldiniz siz de.
Teşekkürler Yakup Bey, hoş bulduk.
Yusuf Suresini büyük bir heyecanla efendim baştan itibaren biz yorumlamaya çalıştık, okumaya çalıştık, öğrenmeye ve bilgilenmeye çalıştık. Ama son noktada böyle bir şeyler artık kırılmıştı, kırılma noktasına gelmiştik 90'lar, 90. ayetlerden itibaren. Yusuf Aleyhisselam kendisini artık kardeşlerine aşikar etmişti. Ben Yusuf'um diye kendisini belli etmişti. Şimdi tabii bunun öncesinde babası Hazreti Yakup'un gözlerinin bir görme sorunu yaşadığını biliyoruz. İşte bunu bir peygamber olan Yusuf Aleyhisselam da bildiği için şöyle dedi, şunu yaptı daha doğrusu. 92. ayetten itibaren hızlıca geçelim. 95'ten yorumlara başlayacağız inşallah. Yusuf dedi ki, bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlerin en merhametlisidir. Bu gömleğimi götürün de babamın yüzüne koyun ki gözleri açılsın ve bütün ailenizi bana getirin dedi. Kervan Mısır'dan ayrılınca babaları bana bunak demezseniz şüphesiz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Ve 95. ayet. Onlar da Allah'a yemin ederiz ki sen hala eski şaşkınlığındasın dediler. Yusuf Aleyhisselam'ın öldüğünü düşünen bir topluluk düşünün. Böyle bir şey diyen insana bunu demeleri de herhalde normal midir diye düşünmek istiyorum. Yani sen hala şaşkın bir haldesin diyorlar Hazreti Yakup'a. Ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dediği zaman. Ne dersin İsmail Hocam?
Yakup peygamber bir peygamber. Peygambere saygı duymak lazım. Yani orada hafif bir ölçü problemi var. Yani sen hala eskisi gibi, yani bunamış gibisin veya hala aynı yanlışı tekrarlıyorsun diyorlar. Bunu Yakup peygamberin çevresindeki insanlar da diyor. Yani
Çünkü Yusuf Aleyhisselam'ın yani oğlunun ölmediğini düşünüyor değil mi Yakup Aleyhisselam?
evet, evet ölmedi diye düşünüyor ve aradan çeyrek asır geçmiş.
Hatta biliyor yani.
Yani herkes unutmuş Hazreti Yusuf'u ama o unutmamış.
Ve onu çok zikretmiş. Yani sürekli Yusuf'tan bahsetmiş. Sürekli onu anlatmış insanlara. Ve çok tekrar ettiği için sen yanılgıdasın diye Hazreti Yakup'a söylüyorlar. Psikolojide geriatri psikolojisi var. Yani yaşlılarla ilgilenmek diğerleriyle ilgilenmek gibi değildir. Yani belli yaşında olan bir insana saygıyla davranmak lazım. Gerçi Anadolu insanının şöyle bir söz var. Çocuğun ve yaşlının her dediği yapılmaz diye bir sözleri var. Ama Yakup peygamber burada yani normal bir yaşlı değil. Yani Yakup peygamber Allah'la irtibatı devam eden, yani Cebrail ona ilham getiriyor, vahiy getiriyor. Yani o ilhama açık birisi. Onun için onun yani yanlışta ısrar etme ihtimali yok. Yani böyle bir peygamber. Burada ama çevresindekiler böyle söylüyor. Bunun arkasından müjdeli haber gelecek. Onun için burada bize düşen bir şey var. Evimizde yani herhangi bir insan yaşlanırsa ona çok saygılı olmak, çok büyük değer vermek. Yaşlıların olduğu yer bereketin kaynağıdır. Bereket olur orada. Yani nur yüzlü dedeler var, nur yüzlü nineler var. Bunların olduğu yer böyle bereket kaynağıdır. Onlara çok saygılı, çok ölçülü, çok edepli hareket etmek lazım. Burada bize düşen ana konu bu diye düşünüyorum.
Burada çevresinin verdiği tepkiden Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf gittikten sonra bile onu düşünmeyi bırakmadığı ve bunu çevresindekilerle paylaştığı açıkça anlaşılıyor. Ve çevresindekilerin hepsinin düşüncesi Hazreti Yakup bu konuda yanılgı içerisinde. Fakat <clears throat> yavaş yavaş açıklanıyor, açığa çıkıyor ki çevresindekiler yanılgı içerisinde, Hazreti Yakup doğru bir zan içerisindeymiş eskiden beri. Bizim burada kendimize bakan tarafıyla bazen çok doğru gibi kabul ettiğimiz, düşündüğümüz şeyleri de belki sorgulamamız gerekebiliyor. Yani çevremizdekilerin fikirlerini kesinlikle olumsuz ve yanlış düşünme bizi dar görüşlü yapar, sığ görüşlü yapar. Kendi fikrimizin doğru olduğunu düşünebiliriz ama bunu %100 değil de çevredeki söylenenler, eleştiriler veya diğer fikirlerin de doğruluk payına hak vererek yaparsak kendi yanılgımızı azaltmış oluruz. Benim buradan çıkardığım bu kendi payıma.
Evet, tabii büyük bir imtihan baktığımız zaman Yakup Aleyhisselam'ın gözüyle çocuğu yine diğer çocukları tarafından kuyuya atılmış ve adeta ortadan kaldırılmış bir insandan bahsediyoruz efendim. Şimdi gözlerini bir zaman sonra kaybetmişti Hazreti Yakup. Yusuf Aleyhisselam da kardeşlerinden birisine gömleğini çıkarıp vermişti ve bunu babama ver, gözüne sürsün de gözü açılsın demişti. O müjdeci gelip gömleği Yakup'un yüzüne koyunca gözleri açılıverdi. Yakup Aleyhisselam, ben size Allah tarafından sizin bilemeyeceğiniz şeyleri bilirim demedim mi dedi. Yani İsmail Hocam'ın az önce söylediği gibi burada yine Hazreti Yakup'un peygamberliğinin ön plana çıktığını görüyoruz sanırım.
Evet, müjdeci olmak psikoloji ilminde çok önemli. Bir şeyi müjdelememiz lazım. Pozitif hareket etmemiz lazım. Yapılan son devirdeki araştırmalar şunu gösteriyor nöropsikolojide. Bir insana pozitif bir şeyler söylediğin zaman, bir müjde verdiğin zaman bir anda insan böyle kendine geliyor, beyin kimyası düzelmeye başlıyor. Böyle kimya, vücut kimyası, beyin kimyası, hatta kan enzimleri, yani her şeyi değişmeye başlıyor insanın. Fiziki bir değişiklik de olmaya başlıyor insanda. İşte yeni sinaps bağlantıları oluyor. Onun için biz ömür boyu müjdeci olmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de çok yerinde, yani güzel peygamberimiz de tekrarlıyor. Müjdeci olma konusunda ve beşşiril müminin, müminleri müjdeleyin. Ya sürekli müjde kelimelerini hayatımızda çok kullanırsak depresyona giremeyiz. Bütün ümitlerin bittiği yerde, bütün müjdelerin söndüğü yerde insan depresyona girer ve bir türlü çıkamaz. Daha önceki ayetlerde bize diyordu, sadece kafirler Allah'tan ümidini keser. Yani her zaman biz ümit dolu, ümit var olmalıyız. Bir ümit güneşi gibi etrafımıza ışık saçmamız lazım. Bunu anlatıyor burada.
Hazreti Yakup da bütün ömrü boyunca o zaman öyle yaşamış değil mi? Hep böyle.
Tabii ümidini çeyrek asırdır yitirmedi.
Evet.
Oysa çok küçük bir çocuk kaybolmuştu ve onu hiç yitirmedi. Şimdi son yıllarda pozitif psikoloji var. Yani hep bütün olaylara pozitif bakmayla ilgili bir psikolojik bakış. 700 tane kuramdan bir tanesi. Bu belki de gelecekte dünyada bir numaralı kuram olacak. Böyle olaylara hep pozitif bakmak. Tebessüm etmek de çok önemli. Hatta tebessüm sadakadır. Sadaka ömrü uzatır. Mesela biz eğer tebessüm ettiğimiz zaman bu bizim vücut kimyamızı düzenlediği için ömrümüz de uzayabiliyor. Hatta bir hadis var. 20 kişiye tebessüm ederek sevap verirsen, selam verirsen o gün ölsen şehit olursun diye. Evet, 20 kişiye tebessüm ederek selam verirsek vücut kimyamız düzeliyor, güzelleşiyor ve o insan hep ömür boyu yüzü gülen insanlar oluyor. Yüzümüzün gülmesi lazım, tebessüm etmemiz lazım. Yoksa çok yüzü asık bir babanın, annenin evde çocuklara vereceği çok büyük bir fayda yok. Güzel bir eğitim yok, bir pedagojik faydası fazla yok. Bu yüzü asık olmak yani Müslüman sıfatı değil. Güzel peygamberimiz sürekli tebessüm ederdi. Hatta Abdullah bin Haris der ki, Peygamberimiz kadar çok tebessüm eden bir insan görmedim der.
İsmail Hocam'ın söylediği gibi Peygamber Efendimiz çok tebessüm eden, hüzünlü bile olsa tebessümü eksik etmemeye çalışan birisi yüzünden. Aynı zamanda hem sözleriyle hem de yaptıklarıyla o tebessümü etrafa yayma, selamı, tebessümü yaymayla ilgili de bize bir sürü tavsiyesi var. Burada son zamanlarda, son 20 senede yaklaşık ortaya çıkan beyinde ayna nöron kavramı var. Karşımızdakilerin hareketlerini, karşımızdakilerin yaptığı davranışları, yüz mimiklerini sanki kendimiz yapmış gibi beynimizin içerisine alıyoruz. Olumlu olarak da böyle, olumsuz olarak da böyle.
Tebessüm ettiğimiz zaman hem kendi kimyamızı düzeltiyoruz hem de karşımızdaki insanın beynindeki kimyayı düzeltmiş oluyoruz. Bir çocuğa tebessüm ettiğimiz zaman çocuğun beynindeki o kimyayı düzeltmeye, çocuğun dünyaya bakış açısını değiştirmeye sebep oluyoruz. Yani küçük bir çocuğa tebessüm edin, gülün, güzel bir selam verin. Bu onun ilerideki 20 sene, 30 sene sonraki hayatını bile çok olumlu bir şekilde etkileyecektir. Olumlu haberler psikolojik ve fiziksel sağlığı düzeltiyor. Yani burada bunu açıkça görüyoruz. Yani Hazreti Yakup'un yüzüne gömleğini sürünce, müjdeci gelince görmesi bile düzelmeye başlıyor. Görmeyen gözü görmeye başlıyor. Yani hem ruhsal sağlığımız hem fiziksel sağlığımız bu şeylere çok bağlı. Olumlu, olumsuz haberlere çok bağlı. Olumsuz bir haber, olumsuz bir sıkıntı aynı anda bizim bütün şeyimizi düşürebildiği gibi hem fiziksel hem ruhsal sağlığımızı düşürebildiği gibi olumlu haberler de tam tersi yönünde olumlu bir şekilde etki ederek bizi çok daha sağlıklı hale getirebiliyor. Yeni yeni geldiğimiz psikoloji, psikiyatri ilmindeki noktayı 1500 sene önce Efendimizin vasıtasıyla Kur'an-ı Kerim bize söylemiş. Biz de buradan tekrarlıyoruz.
Tabii İsmail Hocam, şimdi size bir soruyla aslında bu konuyla alakalı bir soru sormak isterim. Siz bunu zaman zaman sosyal medya hesaplarınızda da paylaşıyorsunuz. Şimdi dünyanın çeşitli yerlerinde insanların zarar gördükleri, işte insanların başına gelen kötü şeyler var, felaketler var. İşte depremler oluyor, sel felaketler oluyor, bir takım yıkılmalar oluyor vesaire. Bu tür şeylerin izlemenin siz yanlış olduğunu düşünüyorsunuz ve bunu öğütlüyorsunuz özellikle anne babalara. Bu konuda birkaç cümle sarf etseniz abi, birkaç cümle sizden duysak. Yani çocuklar mesela televizyon izlememeli mi hiç? İşte bir deprem haberini ya da bir sel felaketi haberini ya da çocuklar değil sadece büyükler de izlemememiz lazım. Onları görmememiz gerekiyor.
Şimdi Kur'an-ı Kerim bize baştan sona müjdeci olmayı tavsiye ediyor.
Evet.
Bunun zıttı felaket tellallığı. Yani günümüzde birçok insan felaket tellalı olmuş. Hep kötülüklerden bahsediyor. Şimdi bir evde bir babanın bir direnci güçlü olabilir. Annenin direnci yarım olabilir. Çocukların direnci çeyrek olabilir veya yaşına göre daha da az olabilir. Yani biz aynı deprem haberlerini yüzlerce haber izliyoruz. Baba bundan fazla etkilenmiyor. Anne %50 çok kötü etkileniyor. Çocuklar ise tamamen çok kötü etkileniyor. Ve diğer haberler de öyle. Günlük negatif haberleri de bazı gelişmiş ülkelerde yani negatif haber verilmiyor televizyonlarda. Daha böyle daha güzel haberler veriliyor. Daha müjde içeren haberler veriyor. Ama bazı ülkelerde böyle felaket tellallığı haberleri çok veriliyor.
Evet.
Yani o zaman halk toplu depresyonlara girer. Yani bir ümit olması lazım. Yani ümit dolu haberlerin olması lazım televizyonlarda. Onun için yani çocuklara çocuk programlarını izletmek lazım. Gençlere gençlik programlarını izletmek lazım. Fazla etkilenmesinler. Felaket tellalı olan, sürekli felaket tellalı yapan televizyoncu, gazeteci, YouTuber'ları takip etmemek lazım.
Önemli, evet. Yani özellikle çocukların sağlığı, psikolojik sağlığı açısından değil mi?
Evet, bu
Çok önemli bir şey bu.
evet, evet.
Hüseyin Hocam, siz bir şey söylemek ister misiniz bu konuda?
İsmail Hocam'ın söylediği gibi yani haber
Yani negatife çok bakmamak lazım değil mi? Onu...
negatife, yani haberleri verme, depremden haber olsun çocukların da, ergenlerin de depremden haber olsun ama bunlar sürekli olumsuz görüntülere maruz kalmasınlar, sürekli olumsuz haberlere maruz kalmasınlar. Yani deprem yokmuş gibi davranalım demiyoruz. Fakat sürekli bununla meşguliyet zihni diğer şeylere, olumlu şeyleri alamaz hale getiriyor. Hem bizim için hem çocuklar için. Son zamanlarda bu sıkıntılardan işte günümüzde bir deprem felaketi hadisesi yaşıyoruz ardı ardısına. Bize gelen hasta profillerinde de çok değişiklik var yani. Gece uykusu bozulanlar, kaygı sebebiyle günlük rutin işlerini yapamayanlar, bunların çocuklarına yansıyanlar, çocuklarına bakamayanlar, bunlar çok gelmeye başladılar. Ve bunların en büyük sebebi İsmail Hocam da söylediği gibi bu olumsuz haberlere, olumsuz görüntülere defalarca maruz kalmak.
Evet.
Bu haberlere maruziyet, olumsuz haberlere maruziyet de karşı tarafa bir fayda sağlamıyor. Yani depreme veya olumsuz insanlar, olumsuz durumdaki insanlara yardım etmek çok güzel bir haslet. Fiziken, madden, manen, dua ederek yardım talebinde bulunabiliriz onlara. Fakat haber izlemenin, sürekli görüntü izlemenin ne bize bir faydası var ne onlara.
Evet, yani doğru söylüyorsunuz. Gerçekten de şahsen çok maruz kaldım o haberlere. Gece gündüz demeden yani ne oldu ne bitti diye, özellikle bu Şubat ayının işte başında ülkemizi büyük bir yasa boğan deprem sonrasında maalesef yani çocukları düşünemiyorum bile. Yani ben yani yetişkin bir insan olarak benim bile psikolojim bozulduğunu düşünüyorum yani baka baka. Evde acaba hani duvar mı yıkılacak, işte kolon mu düşecek, acaba bir sallantı mı olacak, ufak bir şey olsa acaba bir şey mi oldu falan diye düşünmeye başlıyor insan gerçekten. Hani bunu etrafındaki bazı arkadaşlardan aynı şekilde duydum. İşte geçen gün bir arkadaş aradı mesela, dedi ki uyuyamıyorum dedi yani. Neden? Ev yıkılacak mı falan diye düşünüyorum. Kalktığım zaman acaba şu anda molozların altında mıyım falan diye etrafımı yokluyorum falan dedi. Sanırım bu konuda yani ikinizin de, iki kıymetli hocamın da dediğine ben de katılıyorum. Yani çok fazla maruz kalmamak lazım. Bakıp geçmek lazım belki de, şöyle bir bakıyorsak, yani izliyorsak.
Bir psikolog arkadaşımla görüştüm. Dedi ki deprem bölgesinde akrabaları var. Yani yakın kaybı yok ama çok etkilenmiş, çok fazla. Sanki matkapla beynimi deliyorlardı dedi.
Evet.
Ve sürekli ağlama nöbetlerim var dedi. Yani ağlama nöbetleri başlayan insan daha sonra depresyona girecek demektir. Sürekli böyle kaygı içeren haberleri izleyenlerde kaygı, daha sonra kaygı bozukluğu, yaygın anksiyete bunlar başlıyor. Onun için profesyonel destek almaları lazım. Eğer normal kaygı ise kendisi çözebilir belki ama yaygın anksiyete veya kaygı bozukluğu bölümüne çıkmış bir hastalık için tek başına çözüm bulamazlar.
Evet. Bu nedenle bir kere daha biz hani bu yaşanan büyük felaketten dolayı bütün milletimize başsağlığı dilemiş olalım. Allah vefat edenlerin de mekanları cennet eylesin inşallah. Bir daha Allah böyle büyük felaketler başımıza getirmesin diye dua ediyoruz. Şimdi Yakup Aleyhisselam'ın hikayesine dönersek, Yusuf Aleyhisselam gömleğini göndermişti. Yakup Aleyhisselam o gömleği yüzüne sürdüğü zaman bir süredir görmeyen gözleri açılıvermişti. Oğulları şöyle diyorlar, burada oğullarına söz düşüyor ve onlar artık sanki böyle hikayenin başından itibaren düşündüğümüz zaman artık tövbe etmişler gibi bir halleri var.
Ey babamız, Allah'tan suçlarımızın bağışlanmasını dile, biz gerçekten suçlu idik dediler. Evet, artık çocuklar yaptıkları her şeyden pişman olmuşlar mıdır İsmail Hocam sizce?
Burada artık pişman oluyorlar. Zaten bu surenin senaryosunu Allah Celle Celaluhu yazıyor. Ya belli dönemde gönder, getir, böyle o iki defa işte Bünyamin'i çağırın demesi farklı bir şey. Bütün bunlar o 10 tane kardeşin tamamen teslim olması. Burada bunlar teslim olduklarını söylüyorlar ve daha sonra evet bütün artık çıkmaz sokaklar kapanıyor ve artık otobana düşüyorlar ve burada dua et diyorlar.
Yani bir adeta kaçacak yer kalmıyor. Evet.
Burada dua gerçekten önemli.
Babalarına bunu rica ediyorlar.
Evet, babalarını rica ediyorlar. Hadi biz hata yaptık babacığım, sen Allah'a daha yakınsın anlamında. Zaten Allah'ın peygamberi Hazreti Yakup. Ondan dua istiyorlar. Burada bizim çıkarabileceğimiz bir derste yani baba duası almamız lazım. Baba duası peygamber duası gibidir. Baba duası, işte anne duası, sonra böyle Allah dostları, işte Allah'ı çok seven insanlar var. Ya bunların da duası, yani bir yaşlı birisi varsa mahallemizde veya bir komşumuz yaşlı birisi varsa dua et amca diyebiliriz. Bir dua isteyebiliriz ondan. Bunlar istenebilir. Burada da Yakup peygamber bakalım dua edecek mi etmeyecek mi? Burada biz diyorlar hatamızı anladık diyorlar. Yani asıl hasetten dolayı bu hataya düşmüşlerdi. Haset, kıskançlık. Kıskandılar kardeşlerini.
Kuyuya attılar yani, öldürmek istediler yani, gerçekten vahim bir hata.
Evet. Evet. Bir hata daha büyük bir hatayı doğurdu. Bir hata daha büyük bir hatayı doğurdu. Öldürmek istediler, öldüremediler falan derken böyle bir hata yapıldığı zaman arkası geliyor. Onun için eğer yani akıllı insan bir hata yaptığı zaman onun için hemen dua eden insandır. Bundan daha akıllısı ise hata yapmamaya gayret eden insandır.
Evet, yani suçluyuz, günahkarız diyorlar ama şu anda geldiğimiz noktada. Değil mi Hüseyin Hocam?
Evet hocam. İsmail Hocam söylediği gibi kıskançlık ve haset hataya sebep oluyor. Çünkü bu kıskançlık, haset, öfke, kin, nefret duyguları bizim beynimizin derinliklerindeki limbik sistem dediğimiz bir sistemi aktif ediyor ve bu sistem çok aktif olduğu zaman, duygusal sistem çok aktif olduğu zaman düşünme sistemini bloke ediyor, engelliyor. Düşünemiyoruz, sağlıklı düşünemiyoruz. Bizim diğer canlılardan, diğer hayvanlardan farklı olan tek kısmımız, tek avantajımız düşünmek. Burayı da bloke ettiğimiz zaman biz avantajsız, dezavantajlı bir duruma düşüyoruz ve hata yapıyoruz. Buradaki şeyler de Hazreti Yusuf'un kardeşleri de bir sürü hata yapmışlar ama aslında bir erdem de sergiliyorlar. Hatalarını dile getiriyorlar ve hatalarından af diliyorlar. Aynı zamanda da babasına da söylüyorlar bizim için. Babalarını orada daha günahsız, daha olumlu, kendilerinden daha üstün bir pozisyonda görüyorlar ve ondan da af istiyorlar. Bize de bir şey öğretiyorlar yani. Başkalarından dua isteme, baba duası ve işte günahsız gördüğümüz, masum gördüğümüz insanları, çocuklar da böyle, belki yaşlılar da böyle, onların duasını alabilmenin de belki olumlu taraflarına işaret var gibi bu ayette.
Evet, Yakup Aleyhisselam da çocuklarının bu dua edin bize, Allah bizi bağışlasın isteklerini, bu güzel arzularını kırmadığını görüyoruz 98. ayette. Yakup Aleyhisselam, Rabbimden sizin bağışlanmanızı dileyeceğim. Şüphesiz o çok bağışlayandır, çok merhamet edendir dedi. Yakup Aleyhisselam peygamber değil mi İsmail abi? Zaten hani onun, yani ondan bir negatif bir şey beklemiyoruz zaten.
Evet, pozitif şeyleri bekliyoruz. Ancak burada hemen dua ettim sizin için bağışlandınız da demiyor. Burada yani siz bu konuda bana yardımcı olun diyor. Ben sizin için Rabbimden dua edeceğim. Siz de dua edin. Yani o anda hemen isteklerini yerine getirmiyor Yakup Peygamber. Dua edeceğim diyor ve siz de artık düzgün bir hayat yaşayın. Güzel bir hayat yaşayın. Tamamen sırat-ı müstakimde böyle istikamet içerisinde yaşayın diyor onlara.
Aslında şey değil mi? Yani ben dua ederim ama siz de yani bir şeyler yapın.
Evet. Siz de hal hareketlerinizle bana yardımcı olun diyor. Orada bir tane de yani innehu diyor muhakkak ki, muhakkak yani hiç şüphe yok muhakkak diyor. Hüve o Allah diyor. Gafurur Rahim. Gafur bütün büyük günahları affeden demek. Allah bütün büyük, orta, küçük ne kadar günah işlesek de Allah affeder. Rahim esması Allah çok merhametlidir anlamı var bir. Bir de Allah inanan kullara bol bol lütuf, ihsan, ikram ve hediyeler yağdırır anlamı var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de yine burada bu bir terkip. Kur'an-ı Kerim'in başka bir yerinde Allah diyor muhakkak Allah gafurul veduttur diyor. Yani günah işlesen günahkar bir kuluz biz mesela. Günahkar bir kulu olsak bile diyor Allah onu affeder ve vedut sizi çok sever. Yani normal insanın sevmesi normaldir Allah Celle Celaluhu. Ama günahkar birini de hem affeder hem sever demek bu müthiş bir şey. Yani ne kadar büyük günah işlemiş olursak olalım. Yani ne kadar çok günahkar olursak olalım. Yani büyük günahların işlemiş olabiliriz. Allah affetsin. Buna rağmen bile Allah gafurul veduttur. Başka bir yerde yani bu gafurur rahim bu bir terkip. Başka yerde gafurul vedut diyor. Allah bütün günahları affeder ve bizi çok sever. Yani o günah işlememize rağmen bütün kapılarını açar ve bizi çok sever. Yani anne babamızın bizi sevdiğinden trilyonlarca kat daha fazla Allah Celle Celaluhu bizi sever. Ama bir de nasuh tövbesi var. Ya bir suçu son kere işlemek. Ya bu büyük bir günah işledim ama artık bunu son kez işliyorum Allah'ım beni affet. Bundan sonra istikamet içinde olacağım diye niyet etmek bu çok güzel bir şeydir.
Allah'ın gafur ve rahim olmasına bir örnek var ya İsmail Hocam, bunu sizden dinleyebilir miyiz? Hani Peygamberimiz bir annenin oğlunu affetmemesi karşısında ateş yakın, yakalım bu madem annesi affetmiyor diyor. Bu, siz anlatır mısınız bunu?
Evet. Şimdi o olay var bir.
Kısaca.
Bir de başka bir yerde bir anne böyle ateşin yanında böyle ekmek yapıyor. İşte ateşin yanında. İşte Peygamberimiz soruyor. Bu anne bu bebeği diyor ateşe atar mı diyor. Hayır vallahi ya Resul atmaz diyorlar. Yine başka bir yerde savaştan sonra bir bebek bulunuyor. Anne bebeğini buluyor ve ona çok böyle sevgiyle sarılıyor. İşte diyor bu anne bu bebeği diyor ateşe atar mı? Hayır vallahi atmaz ya Resulullah diyorlar. İşte Allah bu anneden daha merhametlidir diyorlar. Yani herhangi yani hiçbir anne kendi çocuğunu böyle ateşe atıp yakmak istemez. Böyle suçlu falan da olsa, ne kadar suç da işlemiş olsa. Ama Allah Celle Celaluhu annelerden trilyonlarca kat daha fazla çok çok merhametlidir. Yani bütün annelerin bir hadiste belirtilir. Bütün annelerin böyle merhameti, şefkati, bütün bunlar ve diğer anneler, bütün kuş anneler ve diğer annelerin hepsinin merhameti Allah'ın merhametinin %1'idir diye bir hadiste belirtiliyor. O zaman 100 rakamı en büyük rakamlardan birisi. Yani Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek bütün annelerin merhametini toplasak Allah Celle Celaluhu'nun merhametinin %1'i yapıyor diyor.
Yani Allah'ın o esirgeme, koruyucu, işte affetme şeyinin özelliğinin %1'i bütün varlıklara dağıtılmış.
Trilyonda biri anlamında. Bütün varlıklara, evet. Bütün annelere, bütün varlıklara dağıtılmış.
Evet.
Evet, burada İsmail Hocam'ın söylediği gibi bu, yani Allah hem Gafur hem Rahim. Yani Gafur ismi, Rahim ismi genel bir merhamete bakıyor. Çok büyük bir isim. Ama Gafur ismi de günah işleyenlere özel bir merhamet etme, af etme ismi aynı zamanda. Bu da bize ümit veriyor. Yani hepimiz bir sürü günahın içerisindeyiz. Bazılarını engelleyebiliyoruz, bazılarını engelleyemiyoruz. Hayatımız böyle bir çalkantı içerisinde geçiyor. Fakat bu ayet belki de sadece bu ayet bile olsa bize şey verecek, ümit verecek, depresyona düşmemizi engelleyebilecek bir ayet. Çünkü biz şeyde biliyoruz, psikiyatrik hastalıklarda, psikolojik hastalıklarda üzüntü, keder değil ama ümitsizlik çok şeydir, tehlikelidir, kötüdür. Yani geleceğe dair ümitsizlik bu üzüntüden, hüzünden, kederden çok daha kötüdür. Bu ayet bizim günahlarımız sebebiyle ümitsizliğe düşmememizi öğütlüyor ve teşekkür ediyoruz Allah'a, kendi adıma öncelikle. <laughs> Sonra bütün insanlar adına teşekkür ediyorum yani sırf bu ayet için.
Evet. 98. ayetle bugün de programımızı, bu bölümü tamamlıyoruz kıymetli dostlar. Yakup Aleyhisselam oğullarının Allah'tan bizim suçlarımızın bağışlanmasını dile babacığım sözüne karşılık, bu dileklerine, bu isteklerine karşılık Rabbimden sizin bağışlanmanızı dileyeceğim. Şüphesiz o çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bu ayetle bitirmiş olduk efendim bu bölümü. Kıymetli psikiyatrist, doçent doktor Hüseyin Günay hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim Yakup Bey. Sağ olun.
Ve psikolog yazar İsmail Kılınç hocam, size de çok teşekkür ediyoruz. Sizin de ağzınıza sağlık.
Teşekkürler Yakup Bey.
Evet kıymetli dostlar, sizlere de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde inşallah 99. ayetten, Yusuf Suresi 99. ayetten devam edeceğiz inşallah. Görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz.
Kur'an-ı Kerim'e psikolojik bakış.